Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Alman siyasetçiden çarpıcı sözler. Almanya'da ırkçılık ve Müslüman düşmanlığı hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Aşırı sağ parti AfD'nin oyları %20 bandının üzerine çıkmış durumda. Bu durumun kaygı verici olduğunu ve Alman hükümetinin çözüm siyaseti yerine ötekileştirici bir tutum sergilediğini belirten Neue Mitte Partisi Genel Başkanı Christopher Hörstel, TRT Haber'e konuştu. Hörstel, Almanya'nın tüm eyaletlerinde olduğu gibi Hessen'de de yabancı uyruklu vatandaşlara karşı ırkçılığın her gün arttığını görüyoruz. Müslümanlar camilerinde saldırılardan dolayı güvenli bir şekilde namaz kılamıyor. Kreşlerde istenmeyen durumlar yaşanıyor. Almanya'da LGBT propagandası da yapılıyor. Bu da kabul edilebilir bir durum değil. Özellikle söz konusu Türkiye olduğunda kötü ilişkiler kurulmak isteniyor. Bu hiç de Avrupa'nın veya Almanya'nın çıkarlarına uygun bir şekilde işlemez. Bu kabul edilemez. Biz bu durumu düzeltmek için adım atacağız, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.